We need all. We met try and every new to start the evolution. We need all. The heart is beating, flame is burning. We keep for the goal. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. If you feel that you are alone, we will always stand by you. No one can stop us, fighting back together. When we're standing in the field, we can make our dreams come true. Here we go now, we are changing the world. Keep on fighting to the end. We are the champions of the world. We keep on, we keep on, we keep on.
45. bölüm. Biyo takım krizi.
Çok yönlü müdahale.
Gemi müdahalesi.
Hazır ol Mit.
Çok hızlı. Mit Samba ısı dalgasını yarıp geçti.
Neden durdu? İlerle.
Sıfır yer çekimi kum fırtınası müdahalesi.
Sıfır yer çekimi gizli mühür.
Sıfır yer çekimi ani müdahale.
İnsan robot birleşiminin gerçek gücünü görmem gerekiyor. Şimdi ileri Mit.
Parlak kükreyen alev vuruşu.
Marco, Vadelio durdurun onu.
Fırıldak kurtarışı. Sıfır yer çekimi rüzgar kıran vuruşu.
Oo, Marco'nun fırıldak kurtarışı ve Vadelio'nun sıfır yer çekimi rüzgar kıran vuruşu Mit'in parlak kükreyen alev duruşuna karşı duramadı.
İmkansız. Samba 3 kere dünya şampiyonu oldu.
Doktor Stan, her şey hazır.
Evet, zaman geldi Ajan K. Başlayalım. Mit, bu golü at ve bu takımı dünya şampiyonu yap.
Bir.
Isaac, Isaac,
Isaac.
Gol attık mı?
Kazandık mı peki?
Isaac.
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 Ha, ne oldu? Neler oluyor?
Marco Mit'in şutunu kurtardı mı?
Mit, dikkat et!
Mutlak samba ısı dalgası.
Vadelio, Zita!
Siyah hakemlere benziyorlardı. Sambayı alıp götürdüler.
Neler oluyor? Orada neler oluyor böyle?
O olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Isaac.
Ha?
Şu an büyük tehlikedesiniz. Hemen benimle gelin.
Ne?
Çabuk yakalayın onları.
Buradan kaçın. Buraya.
Baba, neler olduğunu söyler misin lütfen? Maçımız bitmek üzereydi.
Son dakika haberiyle karşınızdayız. Almanya'da oynanan uluslararası GGO turnuvası final maçında gizli bir organizasyon bir anda ortaya çıkıp Samba takım oyuncularını kaçırdı. Turnuva yetkilileri bu olayın son zamanlarda gerçekleşen kayıp GGO oyuncularıyla ilgili olduğuna inanıyor. Diğer takım Belford'da hala bulunabilmiş değil. Son gelişmeleri duymak için bizi izlemeye devam edin.
Kayıp oyuncular mı?
Bay Coleman, turnuvadaki başarılı oyuncuların tümü kaçırıldı demek.
Coleman amca olmasaydı belki biz de...
Baba, çok üzgünüm. Bu takımı şampiyon yaparak sana verdiğim sözü tutabilirdim ama...
Isaac, beni dinleyin. Hepiniz çok iyi oynadınız. Ama durumlar değişti. GGO dünya şampiyonu olmak artık nihai amacınız değil. Bilmeniz gerek. Çok daha büyük bir zorluk sizi bekliyor. Isaac, sana verdiğim kolyeyi hatırlıyor musun?
Bana verdiğin kolye Mit'i kurtarmaya çalışırken çalınmıştı baba.
O kolyede MIT'i ilgilendiren bir raporun yarısı vardı.
Raporun yarısı mı?
Muhteşem. Coleman bir dahiymiş.
Doktor Stan.
Şu anda daha önemli bir görevimiz var. İki raporda deşifre etmeyi başardım. Bu bilgilerle sonunda 7. nesil GGO oyuncusunun gizemini biliyorum.
Coleman bu sefer baltayı taşa vurdu.
Çok üzgünüm.
İyi misin Isaac?
Ah, ben iyiyim. Hah, kolyem ne oldu? Nereye gitmiş?
Artık raporun bu yarısı da elimizdeyken...
Ses altı çalımı! Parlak kükreyen alev vuruşu!
Onu elimdeki insan biyolojisi raporuna ve MIT'le ilgili topladığımız verileri ekleyince projem artık tamamlanabilir. 7. nesil GGO oyuncusunu kesinlikle görebileceğiz. Tüm oyunculardan daha güçlü, olağanüstü bir oyuncu olacak. Kimse onu geçemeyecek. GGO futbol tarihindeki en güçlü oyuncu, bir oyuncu.
Doktor Stan'ın komplosu mu?
Doktor Stan yıllar önce ben ve Doktor GGO ile GGO futbolu bulan ekibin içindeydi. GGO futbolun ilk zamanlarında 3 ana karakter vardı. Mucidi Doktor GGO, insan biyoloğu Doktor Stan ve baş robot mühendisi olarak ben. Aynı vizyonu paylaşan üç bilim insanı, insan ve yapay zekayı birleştiren bir spor ortaya çıkarmak ve gelecek nesillerin hayatlarını iyileştirmek için birlikte çalışmaya karar verdik. GGO futbol sayesinde yapay zeka biyomekanikler yapmak için. Uzun süren araştırma ve geliştirmeden sonra GGO futbol projesinde büyük bir gelişme yaşandı. 5. nesil GGO oyuncusu sonunda dünyanın dikkatini çekmişti. Ama aynı zamanda Doktor Stan'ın vizyonu Doktor GGO ve benimkinden çok farklılaşmaya başladı.
Doktor Stan insan biyolojisi kısmına takıntılı hale geldi ve yapay zeka biyomekaniklerin gerçek potansiyeline ulaşabilmesi için yapay zekanın insan zekasına üstünlük kurması gerektiğine inanıyordu. Bununla birlikte ben ve Doktor GGO bu çılgın fikre tamamen karşı çıktık. Çünkü insanlıkla ilgili vizyonumuza tersti. İnsanı geliştirmek için yapay zekayı kullanmak istedi. Ama bu dünyanın dengesini ve insanın yavaş ilerleyen fiziksel değişimini bozabilir ve sonunda insan ve yapay zeka arasında bir savaşa neden olabilir. Bu gerçekleşirse dünya yapay zekanın kontrolüne girip sadece veri olmakla kalmaz, insanlar da bilgisayarların kontrolüne girer. Daha sonra Doktor GGO ile birlikte kaçındığımız şey gerçekleşti. 6. nesil GGO oyuncusunu geliştirirken kazara Doktor Stan'ın gizlice biyo projesini yürüttüğünü öğrendik. Felaketten kaçınmak için Doktor GGO ile beraber onu durdurmaya karar verdik. 7. nesil GGO oyuncusu geliştirmelerini hızlandırdık. Bu oyuncu MIT, biyo güçlü 7. nesil oyunculara karşı durabilecekti. Maalesef MIT'i yaptığımız gün Doktor GGO ortadan kayboldu. O sırada seçeneğim kalmadığı için MIT'i ve mühendislik raporlarının yarısını alarak sakladım. Amacım bir çözüm bulana kadar onları Doktor Stan'dan korumaktı.
Peki Doktor Gigio'ya ne oldu? Şimdi nerede?
O zamandan beri onunla bağlantı kuramadım.
Yani Doktor Stan elindeki insan biyolojisi raporuyla Isaac'in kolyesinde bulunan araştırmayı birleştirip 7. nesil GGO oyuncusu geliştirebilir mi?
Hayır Şam. Tek bildiğim 7. nesil oyuncuyu geliştirmek için iki raporu birleştirebilecek tek insan Doktor GGO'dur. Bununla beraber Doktor Stan takıntısında kayboldu. Şu anda yaptığı biyo oyuncuyu güçlendirmek için her şeyi yapar. Benim mühendislik araştırmamla biyo oyuncunun gücü akıl almaz olacaktır ve her seviyede MIT'i geçecektir.
Mit'in gücünü geçmek mi?
Nihayet tamamlandı.
Doktor Stan, yoksa bu...
<laughs> Karanlık oyuncudan 10 kat güçlü bir biyo oyuncu.
Ne? Biyo oyuncu mu? İsmin K olacak ve artık senin efendin benim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Şimdi seni deneyip diğer yeteneklerini öğreneceğiz beraber. <laughs>
Senin için çok ilginç bir park hazırlamıştım. İçerisinde birinci sınıf yarı Bio GGO oyuncuları var. Bu sırada bu oyuncular sadece test ürünleri olacak. Ama şimdiden önceki nesilden %50 daha güçlüler. Oyuncumuz K'yı güçlü rakiplere karşı deneme zamanı geldi.
Şimdi tüm gücünü göster bakalım. <laughs>
Isaac.
Sophie, neler oluyor?
Kardeşim Susan kayboldu.
Ne demek istiyorsun? Ne oldu?
Sizin maçınızı izliyordum. Ama stadyumdaki ışıklar bir anda karardı ve zifiri karanlık oldu. Neler olduğunu bilmiyordum ve ödüm patlamıştı. Sonra hastaneden aradılar ve kardeşimin kayıp olduğunu söylediler. Anlattıklarına göre siyah logo taşıyan birileri tarafından götürülmüş.
Doktor Stan, Suzan'ı kaçırmak için birilerini göndermiş olmalı.
Ne? Sophie'nin kardeşini bile mi?
Neden Suzan'ı da kaçırsınlar ki?
Dinle Sophie, kardeşine bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Güvenli bir yer bulup hemen saklanman gerekiyor. Biz yanına geliyoruz.
Tamam.
Beni dinle Isaac. Doktor Stan aklını kaybetti. Hepiniz için son bir görevim var. Barefoot takımıyla Doktor Stan'a karşı son bir maç yapmanızı istiyorum.
Ne?
Nihai maç mı?
Biyo oyuncuların güçleri akıl almaz ama MIT'e güvenmelisin Isaac. Gerçek potansiyeline ulaşabilirse tüm rakiplerini yenebilir.
Gül çalımı.
Bio, zehirli sarmaşık müdahalesi.
<laughs> Kaan'ın özellikleri turnuvanın en iyi oyuncularından daha iyi ve sürekli yükselmeye devam ediyor. <laughs>
Hilal müdahalesi.
Kartal vuruşu.
Şimdi K.
Bio gün çalımı.
Demek turnuvanın en iyi oyuncularının güçleri bu kadarmış. <laughs>
Bio Şahin süzülmesi pası.
K şimdi.
Bio Matador vuruşu.
Akrep vuruşu. Bas duvarı müdahalesi.
Bilgisayar, Kaan'ın şimdiki özelliklerini MIT'le karşılaştır.
KA ve MIT arasındaki veri analizi tamamlandı. Verilere göre KA top sürme hızı, top sürme yeteneği, hücum gücü, müdahale yeteneği, dayanıklılık ve tepki zamanında MIT'ten minimum %15 daha iyi performans gösteriyor.
<laughs> Coleman, seni MIT'ten 10 kat daha güçlü bir biyo oyuncu yaptığıma inanamayacaksın.
Doktor Stan, tebrik ederim. Büyük planınız sonunda başarıya ulaştı. Bir oyuncumuz K varken MIT'e hiç ihtiyacımız yok gibi.
Bununla birlikte analize göre MIT'in hücum gücü finaldeki insan-robot birleşiminin duygusal etkileri altındayken çok defa .1 saniye içinde üssel olarak arttı. Bu ani güç artışı oyuncular K ve MIT'in yetenekleri hakkında net bir karşılaştırma yapmamızı engelliyor.
Ne demek istiyorsun? Bu nasıl olabilir?
Doktor Stan.
Olanaksız ha?
Merhaba Doktor Stan, Ajan K. Çok uzun zaman oldu.
Coleman.
Neden şaşırdınız? Beni aramıyor muydunuz? Yoksa sizin şu biyo oyuncunun yetenekleri o kadar iyi değil mi? Her şeyi başardığınızı sanıyordun değil mi? Başaramadınız.
Ha, Coleman. Planımı durdurabileceğini mi sanıyorsun? Gerçekten çok safsın.
Seni durdurmak için aramadım. Alakası yok. Seninle bir oyun oynamak için aradım.
Oyun mu?
Biyo projesinde ne kadar ilerlesen de 7. nesil biyo oyuncusu MIT'i geçemeyeceğini sen de iyi biliyorsun. MIT'i bu kadar çok istediğin için yeni biyo oyuncunla MIT arasında bir maç düzenleyelim.
Gerçekten mi? Maç mı?
Doğru. Barefoot takımı biyo takımını yenerse tüm rehineleri serbest bırakacaksın. Karşılığında Barefoot kaybederse o zaman MIT'i alabilirsin.
<laughs> Tamam. Sonuçta teklif senden geldi Coleman. Maçtan sonra söylediklerine çok pişman olacaksın.
O zaman anlaştık.
<laughs>
Kaybedersek MIT'i mi vereceksin?
Bu maçta oynamak zorunda mıyız? Pek çok direktörün ve oyuncu arkadaşların hayatları tehlikedeyken.
Şu anda zaman kalmadı. Isaac, bana güvenmek zorundasın. Maça konsantre olup kazanman gerekiyor.
Baba, buradaki takım arkadaşlarım ilk GGO futbol maçımda uluslararası turnuvaya kadar hep yanımda oldular. Hiçbir rakip karşısında pes etmedik. Birbirimizi hep destekledik ve cesaretlendirdik ve tek vücut olduk. Bu son görevi de yerine getireceğim. Bizim için ne kadar zor olursa olsun birlikte başarabiliriz.
Isaac!
Sophie'nin kardeşi için, rehin alınan herkes için ne olursa olsun bu maçı kazanacağız.
Doğru, Şam çok haklı.
Evet Şam. Biz sizi desteklerken Barefoot bu maçı kaybetmeyecek.
Merak etme Coleman amca, defansın göbeğinde ben varım. Söz veriyorum kaybetmeyeceğiz.
Gitmek istemiyordum ama şu küstah Doktor Stan'a iyi bir ders vermek istiyorum. Kesinlikle yenilecekler.
Yapabileceğinizi biliyorum. Kazanacağınıza inanıyorum. Isaac, yapman gereken çok önemli bir şey var. Bu maçta sana katılamayacağım. Ama yine de sana son bir tavsiyem var. Henüz insan-robot birleşimini tam olarak kavrayamadın. Yani bu halde biyo takımını yenemezsiniz. MIT'le gerçekleştirdiğin insan-robot birleşimini tamamlamak zorundasın.
Ama baba, insan robot birleşimini nasıl tamamlayacağım?
Sen MIT'in direktörüsün. Zamanı geldiğinde ne yapacağını bileceksin.
Anladım baba. Endişelenme lütfen. Bu işi başaracağım.
Sophie, endişelenme. Doktor Stan'ı yenip kardeşin Susan'ı kurtaracağız. Doktor Stan, bugün sana bu takımın yeteneklerini göstereceğim.
Takım arkadaşlarına ihtiyacı var.
Veri analizi, biyo gücü yüklendi.
Biyo takımındaki diğer oyuncular kimler acaba?
Evet, garip sanki kontrol ediliyorlar.
Kontrol mü?